Makarna yapılışının tarifini söylüyorum şimdi. İlk defa yapıyorum kendim de. Suyu kaynatıyoruz böyle. İçine böyle bir makarna atıyoruz. Farfalle on bir dakika yazıyor ama bakacağız. Böyle kaynıyor. İçine tuz atmayı unutmayalım. Şimdi makarnayı ilave ediyoruz. Biraz karıştıralım. Az tuz attık içine. Az da sıvı yağ, birbirlerine yapışmasın diye. Şimdi bekle, kabarık karışık varsa dikkat edin. Kapağını açın. Hemen iner. Arada bir de böyle karıştırın. Şişmesini bekleyin. Makarnamız oldu galiba. Bayağı bir şişti. on bir dakika yazıyor ama inanmayın. Türk usulü yapın. on beş yirmi dakika tadına bakın. Olduğunu göreceksiniz. Şimdi süzelim. Şimdi süzüyoruz. Şimdi içine biraz da sıvı yağ atalım. Birbirlerine yapışmasın diye. Margarin yağı da olur. Makarnamızı tekrardan ilave ediyoruz içine. Çok önemli. Dibi tutmasın diye karıştırmanız lazım. Makarnamız bitti. Makarnamız bitti. Oğlumuz deniyor şimdi. Bakalım nasıl olmuş. Nasıl olmuş? Güzel mi? Tamam o zamandık.